يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور.
وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون.
Kulum söyle, de ki kullarıma amelde bulunun. Allah'ın kelamının bize gönderiliş gayesi budur. Bunu hayatınızda tatbik edin. Çünkü Allah görecek. Resulü görecek, müminler de görecek. İnşallah 1001 hatim münasebetiyle bu üç haslet okunması, efendim Yüce Mevlamızın bizim üzerimizdeki nimetlerinin derinden derine bütün kainatın tefekkür edilmesi ve acaba 6236 ayet hayatımdaki yeri nedir? Bu geleneklerden birisi de 1001 hatim programı. Rivayete göre Pir Ali Baba tarafından 1530'larda başlatılmış ki bunun nedeni de o dönemde Erzurum'umuzda ve civar illerde sıklıkla deprem oluşu ve sonunda da Pir Ali Baba Hazretleri bundan böyle eğer 1001 hatim okunursa Rabbimizin izniyle bu gibi şeylerde, afetlerde inşallah olmayacağı şeklindeki sözlerinden dolayı o tarihten itibaren 1001 hatim geleneği başlamış. Pir Ali Baba Türbesi'nde 30 hafızımızın okumuş olduğu hatimle ve orada yapmış olduğumuz duayla bu güzel gelenek başlatıldı. Akabinde merkezdeki bütün camilerimizde Solakzade, efendim Selimiye, İhmal Cami gibi ilçelerimizdeki aşağı yukarı merkezdeki bütün camilerimizde bu güzel gelenek sabah namazından önce başlayarak sabah namazından sonra 7'ye kadar akşam yatsı arasında okunan hatimlerle idrak ediliyor. Onu hayatında tatbik ederse müjde şu, o kişi kesinlikle sapmayacak, o kişi sıkıntıya düşmeyecek. Yüce Mevlam kelamını okuyarak, tefekkür ederek, pratiğe dökerek değerlendirmeyi cümlemize nasip eylesin. Allah'ım hasaten şu anda yanında bulunduğumuz Pir Ali Baba Hazretlerinin ruhlarına hediye eyledik, vasıl eyle Allah'ım.
Erzurum'un meşhur şahsiyetlerinden yaklaşık bundan 500-600 sene önce yaşamış Pir Ali Baba diye bilinen bir zat tarafından başlatıldığı noktasında bir bilgi söz konusu. Pir Ali Baba'nın asıl adının Mevlana Pir Ali olduğunu, işte yaklaşık miladi 16. asırda yaşadığını bilmekteyiz. Yine vakfiyesinde babasından buna veraset yoluyla bir takım mallar kaldığını ve bu malların gelirinin hatim okunma noktasında bahşedildiğini, vakfedildiğini bize bildirmektedir. Buradan da anlıyoruz ki bu geleneği Pir Ali Baba ortaya çıkarmıştır veya başlatmıştır. Daha sonra yaklaşık işte Müftü Solakzade döneminde Erzurum'da, yani Cumhuriyet'in ilk yıllarında Müftü Solakzade döneminde 1001 hatim yeniden başlatılıyor. O şekilde bir ay boyunca 1001 hatimler devam eder. 20-30 yıldır devam eden bir geleneğimiz var. Pir Ali Baba'nın türbesine hafızlar önce gidiyor. Şehrin önde gelenleriyle, başta müftü işte veya din alimleri olmak üzere önde gelenlerle birlikte Pir Ali Baba türbesine giderler. Hafızlar bir takım işte sayıları 20-30 tane kadarsa atların sırtında hatimleri okurlar ve böyle şehrin değişik bölgelerine yavaş yavaş değişik yönlere doğru atlar gider. Herhalde burada da şöyle bir şey var. Okunan rahmetin şehrin tamamına yayılması denen bir düşünce söz konusu olsa gerektir.
Sevgili Peygamberimizin bu noktada bizlere bir müjdesi var. Bir anlamda da bütün kardeşlerin bu müjdeyi hayatına indirmiş oluyor. Ve inşallah kıyamet gününde de bunun karşılığını bütün kardeşlerimiz görecek.
Ey huzura ermiş nefis! Sen ondan razı,
Ya Rabbel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin. Yüce kelamına iman ve yüce zatına şükran duygusuyla 5 asırdır devam eden 1001 hatim merasiminde bizleri bir araya getirdin, sana hamdü sena ediyoruz. Hamdimizi ve senamızı kabul eyle Allah'ım. Şu güzel şehrimizde 5 asırdır bu Kur'an ziyafetine gönül veren, önderlik eden herkesi rahmet ve minnetle yad ediyoruz, haberdar eyle Allah'ım. Dua ve niyetlerini kabul eyle. Amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El-Fatiha ma'as salavat.
1001 hatim nuru arşı doldurmuş, bela musibeti yerden kaldırmış. Düşmanları kahreylemiş öldürmüş, Mevla'ya emanet olsun Erzurum. Keremi kerimden oldu inayet, 1001 hatim beldemizde kıraat. Gönlümüze doldu nur-i şeriat, Mevla'ya emanet olsun Erzurum.